Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 2 Şubat 2023. Sonunda beklediğimiz kar yağışı nihayet geldi. Ülkemizin batısından doğusuna doğru bu kar yağışı her yerde inşallah bir bolluk bereketlik getirir. Kar yağdığı için hemen bir arılığımızı ziyaret edelim dedik. Bu bir diğer arılığımız. Şimdi kar yağdığı için her ne kadar hani herhangi bir işlem yapılmayacakmış gibi düşünse de aslında kovanı açmadan çok basit kontroller yapabiliriz. Bunlardan kısaca bir bahsedelim. Ne yapabiliriz? Mesela daha önceden stok durumunu bildiğimiz bir kovanı şöyle fazla hareket ettirmeden arkasından bakıp tartıp böyle elinizde bir yoklayıp stok durumu nedir? Bununla ilgili bir fikriniz olabilir. Tabii bunu yapabilmeniz için daha önceki stok durumunu arıların biliyor olmanız lazım ve belli aralıklarla kontrol ediyor olmanız lazım. Sıcak havalarda bunu yapmak daha kolay çünkü hani kovan örtüsünü açıp arıdan yukarıdan gözlemleyebilirsiniz. Bu tarz durumlarda kovan örtüsünün naylon olması yine bir avantajdır. Yani kovan örtüsünü bile açmadan içerideki hareketliliği, bal stoğunu, kısmen de olsa kemerlerin durumunu görebilirsiniz. Şimdi kar yağdı, soğuklar başladığı için başka ne yapılabilir? Aslında böyle havaların şöyle bir avantajı var. Yavru kestiği için arılar bu tarz zamanlarda varroa ile mücadelenin en etkin yapılabilecek zamanlardan biri. Burada yapabileceğiniz bir şey oksalik asit damlatmanızı arının yavrusu dönemine denk getirmek ki bu da kışın tam bu zamanlarda bulunduğumuz bölge için uygun zamanlardan bir dilimi. Burada oksalik asit yaparak arıdaki son kalan varroa yükünün %90'dan fazlasını yine doğal asitlerle birlikte kontrol altına almış olursunuz. Daha ilerleyen zamanlarda sezon içi sezon başladığı zaman herhangi bir varroa ile mücadele yapmak kalıntı riski oluşturabileceği için en son kışın bu döneminde biz burada oksalik asitimizi yapıp altın vuruş dediğimiz olay oluyor aslında bu. Altın vuruşumuzu yapıp sezona bu şekilde giriyoruz. Burada şimdi görüyorsunuz, şöyle bir soru aklınıza gelebilir. Kovanların önünde hep kapalı, arılar nereden hava alacak diye bir şey aklınıza gelebilir.
Daha önce de anlatmıştık, bizim kovanlarımız plastik taban olduğu için alttan zaten yeterince hava alacak boşluklar var. Ekstra hani kovanın önünü açayım, bununla uğraşayım, kovanın önünden hava alsın diye bir derdimiz yok. Hatta bir yerde bu avantaj da oluyor, doğal örtüyle birlikte karın kovanın girişini kapatması. Çünkü arılar ola ki hani yalancı bir güneş görür, çok sıcak olur, günlük ani bir ısı değişimi olup da dışarı doğru bir hareketlenme olmasın diye aslında bu bir nevi de doğal bir koruyucu örtü de olmuş oluyor. İnşallah bu karla birlikte yeni sezona iyi bir şekilde girer. Yine verimli bir sezon geçiririz. Bütün ülkemizdeki arıcıların 2023 sezonu şimdiden hayırlı, uğurlu, bol bereketli geçsin. Görüşmek üzere.